Hepinize merhaba arkadaşlar. Küçük Bey TV kanalına hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Salim'cim bugün ne videosu çekiyoruz?
Arkadaşlar GTA 5'te kurallara uyarak bir gün geçirmeye çalışacağız.
Evet.
Şimdi videoyu anlatıyorum. Kuzey'le önceden çekmiştik. Hepimizin 6'şer dakikası var. Kurallara uyarak bir gün geçirmeye çalışacağız.
Ödül.
Ödül de arkadaşlar 500 TL. En sonunda hepimiz birbirimize puan vereceğiz. İstediğinizi yapabilirsiniz. Havuza girin, araba sürün, her şey serbest.
Her şeyi yapacağız arkadaşlar.
Yani istediğimizi yapabiliriz.
Arkadaşlar ben çok disiplinli bir çocuk olduğum için ben kazanacağım.
O zaman hiç vakit kaybetmeden videomuza başlayalım mı?
Başlayalım.
Başlayalım. Şimdi arkadaşlar ilk olarak annem oynuyor. Çünkü annem daha yeni başladı arkadaşlar oyuna. Ve annemin şimdi oynayışını merak edeceğiz. Anneme kolu verir misin?
Ben merak etmiyorum kardeşim.
Ama ben ta eskiden babanla birlikte bunu oynardık.
Maşallah siz de babamla bütün oyunları oynamışsınız ya.
<laughs>
Al o zaman, başladı.
Evet.
Şimdi ilk olarak böyle gidiyor. Yok. Nasıl gidiyorum?
Yanlış, kurallara uymuyorsun.
Şunla.
Çık buradan.
Ha tamam.
Arkadaşlar biz tespitçiyiz.
Şimdi şöyle gideceğim. Biraz evi dolaşmak
Kurallara
Evet, biraz evi
istiyorum.
uymadan.
göster.
Ama bu ne yapıyor?
Evet arkadaşlar başladık yine.
Evet şöyle gideceğim.
Resmen.
Evet.
Aa güzelmiş böyle. Evet gidiyorum.
Sayaç.
Aa odalar falan var. Bak şurada oyun odası gibi bir şey var.
O bizim oğlumuzun odası.
Sayaç 10 dakika başladı.
Ha oğlum mu var bir de benim?
Bura benim odam.
Evet, kızın da var.
Oy.
Neredesiniz?
Anne kurallara uyuyoruz.
Oho.
Oğlunun odasına giriyoruz. Oo, mis gibi deniz havası arkadaşlar.
Ama gitmiyor. Şöyle yapayım. Araba benim mi?
Evet, üçgene bas.
Üçgen.
Evet şimdi başladı arkadaşlar.
Şimdi şu R2, bir de bunu kontrol ediyorsun yine.
R2.
Aha çarparsan gider. Oha öyle yola mı çıkılır? İnsan bir sinyal verir ya. Şeridinden gitsene.
Dur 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 dur
Ne yapıyorsun drift at.
Oğlum bu nasıl?
dur dur dur.
Dur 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 dur.
Nasıl duruyor?
Aha bir arkadaşlar kırmızı ışık.
Şuna.
Baş. Orada ne var?
Söylesenize bak.
Yeşil ışık geldi, geç.
Ama ben geri geri gidiyor bu. Ay özür dilerim kardeşim.
Ne yapıyorsun ya?
Yok bir şey yapmadım.
Arkadaşlar gördünüz mü?
Bak frene basarsan.
Adama vuruyor, özür
Da bakıyor.
Aa, bir dom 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 abi değil mi o?
dilerim kardeşim. Aa harbi cibili domdom.
Ay bir şey oldu kaza.
Araba çarpmış bak.
Ay. Ay ay amca çekil.
Amca ne yapıyorsun ya?
Amcam teyzem beli.
Ay ay ay.
Her yerde de kilolu adamlar var.
Sahile gitmek istiyorum.
Sahile gidene kadar süren biter zaten.
Haritadan bakıyor.
Hadi vur bir yere de. Çok yaşa.
Çok yaşa.
Siz de görün.
Anne çimenlere bastın ya.
Allah.
Ne yaptın ya ülke?
Ay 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 ay.
Aha.
1
Kaza yaptım.
Arabayı çarptı kırdı ya. Gitti Mini Cooper.
Ay ay özür dilerim.
Oy.
2.
Tamam özür diledin hemen geçti. Anne sen anne geri çarpıyorsun
Ay Mini Cooper.
3.
Oğlum bu ne yapıyor?
adama ya.
Heh. Düzelsene ya. Geri geri gitme.
Kırmızı ışıkta da geçti.
Anne ne yapıyorsun?
Bu niye ters gözüktü?
Ya ne yapıyorsun sen ya?
Aa camım patlamış.
Adamın arabasını kırdı, camı patlamış diyor.
Bismillah. Anne ne
Bak.
Ay özür dilerim.
yapıyorsun? 5 6
Porsche da vurdu 100.000 lira. 100 bin.
Ay ben nereye gidiyorum?
7.
Lan adama vuruyordum. Bir o kaldı zaten yapmadım.
Evet arkadaşlar.
Gidiyorum. Da.
Ehliyeti kasaptan aldı anne.
Ay. <laughs>
7.
Duvarlara vuruyor. Arkadaşlar annem kendini çarpışan arabada zannediyor şu an.
7 şu an
Ay arabama
Aa,
8.
vurdu.
araba toga vurdu. Toga benziyor araba.
Şöyle yapayım. Şöyle.
8. vuruşun anne ne düşünüyorsun?
Bir de şunlara vur tam ikili bowling.
Ay.
Bak bir de vuruyor tam.
9.
Yok yok. <laughs> Geri geri git.
<laughs>
Aa çık o şatoya girsene be. Şato gibi bir şey var sağda.
Nereden çıkıyorum? Ha, çıktım ya, yok.
Bak milletin evine gir hadi izinsiz bir de. Oo şato.
Hayır, bilet alabiliyorsun.
Ne bilet oğlum.
Kadın var orada, görmüyor musun? Anne ilk önce iste, izin iste, izin.
Anne şuna bassana be. Anne ne yapıyorsun?
Oha!
Aa, sen yaptın, ben yapmadım.
Sen mi yaptın? Hayır, sen yaptın.
Özür
Kadına
<laughs> Sen yaptın.
dilerim bacım.
nasıl vurdu?
Sen yaptın.
Bacım özür dilerim.
Lan kadın gitti.
Ara.
Aa geliyorlar anne, geliyorlar. Biz yapmadık, geliyorlar, polisler geliyor.
Hayır, ambulans geliyor.
Tam ambulans geliyor. Tam ambulansçıyı da vur arabayla <laughs> tam bahçelere gir.
Şu anda 9, şu anda 10, 10, 10, 11,
Aa ne dedim, ambulansa vuracak dedim, ambulansa vurdu gitti. Aa polis mi o?
Değil.
Yok değil. Ara sokaklarda drift. Anne dur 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 dur.
12, uy.
Oy, hiçbir yere çarpmadı abi. Arkadaşlar 5 dakikası kaldı annem.
Oğlum.
Ya ne yapıyorsun ya sen?
12, 13, 17.
Ama o.
Anne ne yapıyorsun ya?
Anne kapıda kadın.
Ben karnım acıktı benim.
Anne orada hız yapsana, uç. Anne. Gerçekte mi anne?
Hayır.
<laughs> Anne her saat karnı acıkıyordu anne.
Oyunda yemek yemek istiyorum.
Yemek mi?
Evet, nasıl yiyeceğim?
Yemek.
Ay kardeşim bir çeki.
Ya
Anne Michael
Ay.
maşallah.
elinde.
Uy.
21, 22,
O arkadaşlar bütün suçları işledi, bir de utanmadan yemek yiyeyim diyor şurada. Bak.
23, 24.
Evet sağdan sol.
Uy karnım acıktı.
Anne şu üçgene bassana be.
Ama bak yapma bak, o da bana vuruyordu, gördün mü?
Anne üçgene bas, üçgene. Üçgene.
Hayır, üçgene bastım ama.
Ara pası atacaksın anne.
Ben yemek
Anne
Ona lan
istiyorum.
anne.
adam yok lan. Anne adama bak lan.
Allah, adam yoktu.
Arkadaşlar adam bacakları yok.
Yemek istiyorum kardeş.
Anne bunlar sana.
Anne.
Yemek getir bana.
Ver ben seni yemekçiye götüreyim mi?
<laughs> Yemek istiyorum.
Hayır, hayır. Ben kardeş yemek, yemek. Bir yemek istiyorum.
Bowling oynuyor sanki. Aha choking cep var. Anne berber.
Aha çok.
Berbere gir berber.
Annem öldürmeyi.
Saçımı keser misiniz?
Anne şuna basacaksın saçı.
Saçımı yeter.
Evet arkadaşlar.
Ha, saçımı kesiyorlar.
Seni duyuyorlar anne, diyorlar ki saç.
Evet, bunu istiyoruz saçımımızı
Evet sen kes.
Şey mi, kadın bir yandan nasıl saçı büyüttü?
model. Bu ne yaptı saçımı be?
Anne saçını çıkardı kadın.
Evet, saçım yoktu. Kız! Sen benim saçımı ne yaptın? Ay çıktı.
Kız sen benim saçımı ne yaptın?
Anne şu öndeki alanı pataklasana.
Anne kapının kolunu niye tutuyorsun? Anne çıksana.
Çıkmıyor.
<laughs>
Gitmiyor.
Bak telefona bakıyorlar anne. Anne kuzeyyanık izliyorlar. Şunları bir satar. <laughs> Beğeni atmamışlar arkadaşlar. Anne havaya bakmayacaksın hadi.
Gitmiyor.
Beni atmayanların evine geliyoruz.
Anne ne yaptın?
Ay!
Oha.
Ay!
Lan kadın gitti. Kadın kafa ters döndü lan.
Kadının boynu kırıldı.
Aa geliyor polis geliyor.
Aa bir şey.
Anne polisten yürüyerek mi kaçıyorsun?
Evet. Polis. Nerede ne?
Anne oraya saklan, oraya saklan.
Anne saklambaç mı oynuyorsun polislerden çok?
Hah, saklan, saklan, saklan.
Gireyim.
Giremiyor.
Burada kal, kal, burada kal.
Anne dibindeler bak, haritaya bak.
Burada kal, burada kal, burada kal.
Evet biliyorum. Şu köşeye saklanın.
Hah.
Evet arkadaşlar, polisler de annem saklanıyor.
O'ya bas.
Heh.
Anne ne tekme.
Bekle.
Yapma Kuzey, dur.
Sineklere tekme atıyor bu sefer ya.
Gidiyorlar şimdi, dur.
Gördüğü her canlıya tekme atıyor arkadaşlar.
Ay. Ay ben mavinin içine girersem beni yakalıyorlar.
Kuzey yapma gözünü.
Geldi.
Anne geldiler geldiler geldiler.
Görmediler.
Gelme gelme Ali çok. Anne arkana baksana. Arkana bakınca bir şey olmuyor.
Hayır hayır anne bakma.
Abi bir şey olmadı. Abi buradalar polis.
Ay.
Gittiler.
Kafasında sinekler uçuşuyor ya.
Gittiler.
Tamam git hadi sen de.
Ben de gideyim.
27 saniyen kaldı anne.
Ondan sonra ben.
Hayır ben. Ha bak.
Ay ambulans gitti.
Bayılttı kadını, ambulans gidiyor. Hiç vicdan azabı da çekmiyor.
Ama bana ters baktı.
Aha polisler bak. Yok inşaatçılar on. Kaçıyor ya. <laughs> Kaçıyor.
Polisler polisler.
Polisler deyince nasıl kaçıyor arkaya?
<laughs>
Bir anda arkaya dön. 4 3 2 1 0.
Abi.
Evet arkadaşlar. Annemin hayatı bitti.
Annemi 200 tuşla
Nasıldı ama oyunu?
Güzeldi.
Pardon. Evet arkadaşlar, sıra bende. Şimdi sayacı başlatıyorum. Hazır mısınız?
Evet.
Çok. Ben adamı değiştirdim arkadaşlar.
Yolun ortasına çıktın. Bir suç.
Bu adamı seçtim. Şimdi arabamız da, bu hangi araba bilmiyorum. Maserati büyük ihtimalle.
Bu ne yazıyor?
Bu Kartal.
Lan daha başlamadan şey ya, polis geldi zannettim. Bak.
Bak çarptı.
Bak kim yaptı onu?
Aa, jip güzelmiş.
Kim yaptı onu?
Hayır sen yaptın.
Sen de ama bekleyebilirdin
Evet.
Benim önüme kırarsan.
sen. Hayır,
Bakın hayır
Bir suç.
orası yok.
Bir suç.
bak hocam. Sen dur dur sağa çek bakayım. Bak. Yapma öyle hareketler. Ben senin şimdi hesabını sor.
Suç 1, suç 2, suç 3.
Durur musun kardeşim? Bak. Ben de mi suç?
Gitti.
Araba kayboldu. Nerede?
Sen bunu yapamazsın.
Nerede o? Şu mu?
Solda.
Şu mu?
Gitti.
Kırmızı ışıkta duruyoruz tabii ki de. Güzel bir çocuk olarak, adam olarak.
Evet. Daha yeni 2 tane kırmızı ışık atladım.
Jipler güzel ya.
Arkadaşlar burada GTA San Andreas'ta da aynı yer vardı.
5 suç.
Şu an hiçbir suç işlemedim bence, değil mi anne?
Ne?
Arkadaşlar sizi nereye götüreceğim biliyor musunuz? Yemek yedirmeye götüreceğim. Bakın bu arabayı gören bana çarpıyor nedense. Ne istiyorsunuz bu arabadan?
Aa, ay ne kadar güzel duruyor.
Oo, hocam hocam hocam
Ha, dur.
Oo,
o.
İn bakayım sen.
trafik kazası.
Hayırdır?
Evet.
Lan.
Yolun ortasında indi.
Zincirleme.
Yolun ortasında indi.
Hii, adam bayıldı.
Arkadaşlar ben yapmadım.
Ay çok güzel değil mi?
Ay mı? Ben hep uzaya git bak. Aha o araba. Buldum o araba.
Oha.
Şükür buldum, vallahi buldum. O araba,
29.
Hangisi?
o araba, o. Bana çarpan araba o.
Değil.
Bana o çarpan. O anne.
Değil.
Ben bir araba gördüm mü hatırlarım o. Bak şimdi önden anlayacağız.
Değil. O araba değil.
O. %100 o araba bak.
Aa evet o.
Değil.
O.
O değil.
O.
Değil değil. Yok değil.
Ne yapıyorsun?
Oh.
Arkada yazısı vardı, değil.
50 suç.
Kazı çalışması burası ya.
50 bum.
Sizi yemek yemeye götüreceğim dedim de yemek yerini bulamıyorum. Gerçek araba süreyim mi hızlı? İzleyin.
Süren. Salim dakikan durmuş.
7 anne, 7:25.
Ha ben de korktum.
Niye korkuyorsun ha?
Arkadaşlar şu anda abimin 50 şey var.
Arkadaşlar
Salim iyi gidiyorsun.
tabii bizim mesleğimiz bu.
Uzun yol yolculuğu yapıyor. Ben çok severim uzun yol yolculuğunu.
Ben de.
Uzun yol yolculuğu.
Uzun yolu çok severim.
Bak bak.
Oo.
Oo.
Tamam. Amy Yaman bir dur lan.
Oo, adam aynen.
Aha o da bayıldı. O da bayıldı.
Bir de hala adamı durdurmaya çalışıyor.
Hala da dur.
Bulutlara bakın. Arkadaşlar ben uzun
Anne 60.
Şu anda biz nereye gidiyoruz?
yol yapacağım.
Kızılcahamam'a mı?
Aynen kızılcığım.
Biz Kızılcahamam'a gidiyoruz.
Aha arkadaşlar ben böyle gizemli yerleri çok seviyorum. Borudan ne geçiyor acaba?
Ay arabayı ne hale getirmiş. Ama desen gibi duruyor.
Şimdi dağa çıkıyoruz arkadaşlar.
Aa gidelim çıkalım.
Evet burada hayvan görürüz belki.
Ay.
Çok güzel değil mi ya?
Hamama da gidek.
Yani hamam anne. <laughs> GTA'da hamam ne arasın ya?
Kızılcahamam'a gitmişken.
Tövbe tövbe.
Vardır.
Allah şimdi yapacağız. Bu bizi nereye götürüyor bu arada?
Bilmiyorum biz dağlara tepelere
Mağaraya, mağaraya.
Ben en son yemek yemeye gidecektim.
çıktık. Yemeğe gidecektik.
Mağaraya,
Ne
Ne oldu?
mağaraya.
mağarası Kuzey? Burada GTA'da mağara.
Ben bir kere gittim mağaraya.
Oo nereye çıktın sen?
Anne harbi ben
Mağara mı var Kuzey?
Evet.
Arkadaşlar ben korkmaya başladım. Nereye geldik?
Nasıl mağara? Bildiğimiz mağara var.
En sonunda.
Yok benim. Aa yıldızlara bak, kuşlara bak.
Salim mağara adamı gibisin ha.
Şş, anne manzaraya bak.
Ay yıldızlar iyice aşağı indi.
Evet, çok güzel.
Birinci seviye yıldız.
Çok güzel değil mi?
Devam ediyoruz.
Biz nereye gidiyoruz anne?
Doğru mu Kuzey?
Aha boru buradan geçiyor.
Ne borusu?
Lan! Aa dur.
Aa araba.
Arkadaşlar gizemli yere geldik. Yemin ederim gizemli.
O ne ya?
Işık yanıyor, bekleyin. Anne susun. Sesini çıkartmayın.
Biz susuyoruz zaten.
Burada hep bir adam var. Çok gece saatlerde geç geliyor. Arkadaşlar bir yere geldik.
O araba ışıkları mı?
Burada ışıklar var.
Işık normal oğlum.
Aa sus sus anne. Arkadaşlar indik, sessiz ol.
Ne? Nereye geldik biz?
Bir adam var.
Göl var.
Aa borular buradan geçiyor.
Ne borusu? Salim gölet var.
Ses duydun mu?
Rüzgar.
Anne başka bir şey var.
Anne ne rüzgarı.
Araba var.
O ses ne ya?
Arkadaşlar korkmaya başladım.
Işık var ileride.
Hani
Ateş var.
ateş var lan.
Gitsene o tarafa.
Dur şu arabayı binek. Adamın arabasını alıyoruz biz utanmadan.
Aa.
Bir şey değil mi? Cam kırık araba daha kötü.
Anne
Her an bir şey atlayabilir camdan.
Ateş yanıyor.
ateş anne ışıkmış.
Işıkmış.
Arkadaşlar buradan gidelim. İleride başka bir şey var bence.
Ay çok korkunç.
Aha dönün diyor bakın.
Dön diyor dön. Tövbe estağfurullah. Buradan da oraya dön diyor.
Önüme bir şey çıkarsa var ya.
Salim.
Anne başka yol mu var?
Oy Salim çok korkunç.
Oynan.
Anne ben korkmaya başladım.
Ben tek olsam gidemem yani, yalan söyle.
Anne.
Aha.
Ay nereye geldin?
Aha geldik. Nere lan bura?
Baraj bura.
Ne baraj anne?
Baraj.
Dur burayı.
Çubuk barajı.
Hamama geldik.
Anne senin de aklın böyle.
Anne bir şey var.
Tamam.
Aha vallahi bir şey var.
Yok oğlum.
Anne var.
Oğlum bura baraj.
Anne bura nereye? İlk defa görüyorum arkadaşlar.
Oo, manzaraya bak.
Oy. Arkadaşlar ilk defa görüyorum.
Bu son gördüğümüz manzara olabilir.
Harbi. Ama bak.
Aa, burada bir şey olmaz ki.
Anne uzaylı resimleri var bir yerde. Ciddiyim ama. Gerçekten.
Yok.
Uzaylı resimleri var, bir eve giriyorsun. Arkadaşlar.
Hani?
Ben böyle şeyi çok seviyorum.
No parking diyor.
Park yapmayın, biz yaptık.
Yaptık park bir de tam üstünde.
Arkadaşlar.
Bir de tam her yerde var no parking.
Aşağı insene.
Ne diyor? Sağa bak, sağ.
Kaç dakika oldu? 3.
Anne bırak dakikayı şimdi.
Floor lot. Bekle, sağ sola dön.
Aha bir şey, kapı var.
Dur dur, kapı var.
Aha vallahi kapı var arkadaşlar.
Bismillah.
Sen barajı mı açacaksın, ne yapacaksın?
Buraya girilmez bölge. Personeller girebilir yazıyor.
Salim buraya girdiyse buraya karıştırır.
Aha sağlık çantası var. Anne Kuzey korkmaya başladı.
Kuzeyciğim korkma.
Anne kıyafetler.
Kıyafet mi o boru? Geri çıktın aynı yere.
Anne bir şey var burada. Bura aynı yer değil.
Aa, değişik ev.
Anne.
Salim oradan tırman.
Arkadaşlar çok gizemli.
Ay.
Bak ses geliyor.
Baraj sesi.
Anne baraj nerede?
Hani baraj deyip deyip duran her şeyi.
En üste çıksana.
Oy aya bak.
Üste çık üste. Heh.
Anne ne oluyor?
Benim kurutma makinesi uzakta.
<laughs> Of of manzarayı çıkartıyorum size.
Son gördüğümüz manzara.
Arkadaşlar son gördüğüm.
Bence oradan baraja atla Salim.
Bir şey diyeyim mi? Altta düşünsene bir adam el sallıyor.
Arabanın yanında bir şey var. Ay gitti.
Gitmedi anne. Anne şimdi ben buradan havuza atlayacağım.
Altta bir şey gördüm.
Arabanın yanında biri var.
Salim abi 150.
Arkadaşlar bütün cezalarım gitti çünkü gittim ben. Kuzey al.
Aa, hastaneden çıktı.
Tamam, ben hastaneden devam etmek istiyorum.
Aynen, bu devam etmek istiyor oradan.
Tamam devam et. Al kardeşim benim.
Hadi bakayım.
Şimdi ilk önce hemen şöyle bir gidelim.
Ben kurallara uydum. Biz kurallara uymadan çıktık, gizemli yerlere girdik.
Evet.
Ben çok tez.
Normal bir insan gibi yaya geçtiğinden geçiyorum.
Biz anormal miydik?
Kuzey yemek yemeye gitsene.
Yemek ye ya.
Bizim yapamadıklarımızı yap kardeşim.
Bizim karnımız acıktı.
Aa sağa baksana, bir şey yapıyorlar orada.
Yerde çöp gibi bir şeyler var.
Grafik. Aa ne yapıyorlar onlar? Gitsene yanlarına.
Burada eğleniyorlar herhalde.
Onlar evsiz mi?
Yok.
Evet.
Aa evsizler. Yardım et bana diyor.
Ne yazıyor? Please help diyor.
Lütfen yardım. Kadın yatıyor orada, ne yapıyor ya?
Lütfen bana yardım et diyor. Uyuyor.
Abi beni arabaya alsanız.
Git bir yemek ye ya.
Beni bir arabaya alsanız diyor evsiz adamlar.
Evet, sahil kenarına git. Sahil kokusunu çek içine. Gidemiyoruz, Ankara'da yaşıyoruz.
Şurada park olan arabaları alacağım.
Sonra güzel bir yemek yiyeceğim. Sonra oradan da sahil kenarına geçeceğim.
Otobüs beklesene.
Bak hamburger resmi var. Ay karnım acıktı.
Bak her şey. Ya anne yeter artık ya, öyle deyince.
Kuzey.
Hayır, bence bu suç sayılmaz.
Hata.
Bence bu suç.
Çünkü araba yok.
Ne yapayım?
Tamam ben o zaman telefon kulübesi.
Yürü.
Aa, her şeyi yeni görüyoruz sanki.
Bir saniye.
Aha bak.
Hemen şimdi şuradan bir haritadan yemek yeri.
Yemek nerede?
Ne oluyor lan?
Yemek yeri yok ki.
Aa, Luna Park'ın. Aa, yemek yeri yok. Çünkü biz ilerlemedik.
Hot dog. Luna Park'ta hot dog var.
Luna Park diyor arkadaşlar. Şimdi güzelce.
Bekle.
Tamam. Evet, direği kırdı.
Suç bir.
Direği kırdı.
Araba da güzelmiş Kuzey.
Telefon açsana bir de.
Evet, şimdi devam ediyoruz.
Arabaya çarptı. Arabaya çarptı bu arada arkadaşlar.
Evet, şöyle.
Annem daha yeni dedi ki kayıt kapalıydı arkadaşlar. GTA 5'e GTA San Andreas mı bu dedi. Ben
Sanderas demedim. Sandiralas.
San Andreas.
San Andreas.
anneme arkadaşlar bir de GTA 5'te buzun içinde uzaylı var.
Sonra gemi...
Keşke oraya gitseydik.
Arkadaşlar ben size belki şu anda buradadır.
Aslında çok güzel yerler var Kuzey. Girebilirdin.
Oy. İyi geçti. Hadi oraya da geç.
Hadi.
Oy, suçları oy.
Oo. Oo.
Bence kırmızı ışık sayılmasın.
Arabayı ne hale getirdi.
Kırmızı ışık sayılmasın.
Tamam hadi sayma. Kardeşim o kadar suç izledin. Kırmızı ışığa mı takılıyor? Ne oğlum hızlı gitsin.
Ay.
Bir de aradan geçmeye çalışıyor şey parayı almak için. Herkes sonunda.
Aradan geçince para mı alıyorsun?
Bak adam vurdu.
Ne adam vurdu, adam öyle bir gülüyor.
Aradan geçince para mı alıyorsun?
Hayır anne, hani para vereceğiz ya sonunda 500'ü.
Ha.
Onu diyor. Aa, burger burger.
Ben de araba.
Hamburgerci.
Aa bu hamburger. Ne olur karnımız aç.
Ne oldu? <laughs> Annem kendi acıktı.
Evet şuraya
Ama kapalı olabilir arkadaş. Bak arabayı tekme atıyor ya.
Allah Allah.
Arkadaşlar kapalı olabilir.
Açık bence.
Bence kapalı çünkü görevleri yapmadık.
kapalı.
Oo.
Anne ne oluyor ya?
Karnımız aç ya.
Anne senin bence karnın aç.
Çabuk gidelim.
Çok yiyince de kusuyor anne.
Aa niye öyle yapıyor? O zaman çok yemek yedirmeyin. Aa suyu da patlattı.
İsteyiş.
Aa bak.
Maşallah maşallah.
Vurma.
Adamlar sana diyor ki dikkat eder misin kardeşim?
Dikkat eder misin diyor.
Dön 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 dön.
O bankaya gitsene.
Niye gideyim ki?
Kredi çek.
Oğlum sola dönecek. Oo.
Hocam adamlar geçmiyor.
Mükemmel.
Geldi.
Arkadaşlar gerçekte böyle bir yer var.
Luna Park.
Ben gece bir de açıyordum GTA San Andreas arkadaşlar.
Luna Park'a mı gidiyor?
Uygar Doğanay dinliyordum arabayla. Bir de mod yüklüyordum.
Tövbe tövbe.
Yemin ediyorum acayip sarıyordu. Arkadaşlar adamla bir de...
Tam dur dur.
Anne ben ne yapıyordum biliyor musun? Adamla bir de takım elbise giydiriyordum. Gözlük taktırıyordum. Uygar Doğanay dinliyordum arabada.
Tövbe estağfurullah.
Benim bir arabam var.
Abicim hot dog verir misin? Hot dog.
Sen ne psikolojisi yaşıyordun oğlum?
Abi hot dog, hot dog. Abi hot dog.
Aa alabilirsin.
Oo, balıkçı var. Balık ekmek ye.
Abi hot dog, hot.
Oo anne mekana bak.
Açık mı?
Yok.
Mekana. Ne oluyor lan?
Ama herkes yemek yiyor.
Evet şimdi şu Luna Park nerede?
Gözlükçü var. Luna Park. Luna Park buraya yazıyor.
Luna Park geride kaldı.
Geride kaldılar.
Geride döneceksin.
Tamam ben şurada biraz yüzeyim.
Sahile gitsene.
Ay denize gerçek deniz gibi.
Dalgaya bak.
Hii.
Oy.
Oo çok iyi daldım.
Ay.
Oy.
Aa, gemi batmış.
Anne bu gemi mi?
O mu ne?
Anne o gemi.
Gemi değil mi?
Bilmiyorum. Adam tekme atıyor. Lan.
Kuzeye çıksana.
Oğlum yukarı çıksana.
Çıkamıyorum.
Aa.
Aha.
Ha tamam.
Çık çık çık. Aha gidiyor anne.
Ne oldu?
Gidiyor adam gidiyor. Arkadaşlar.
Hayır.
Gitmeyecek.
Hayır diyor.
Kalktı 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 kalktı. Tamam bir şey yok.
Oh, dalga çok güzel. Şu jet şeye binsene, tekneyi alsana.
Ay, sanki denizdeyim biliyor musun?
Arkadaşlar abi bana da ferahlama geldi.
Ay, sanki denizde yüzüyorum. Bak dalga geldi. Ay, atladık.
Çok güzel.
Deniz deniz geldi. Ay çok güzel.
Deniz deniz geldi. Arkadaşlar o tekneyle ileri git anne, dalga şöyle geliyor. Öyle.
Kuzey git hemen. Dalgaya bak kocaman.
Dalga dalga dalga. Kuzey sahile baksana ne kadar uzaktasın.
Biz bir kere denize gittiğimizde böyle dalgalara denk geldiydik.
Bekle.
Aa bir şey var orada. Dalsana bir balık var mı? Dal dal dal.
Yoktur ya. Hayır Kuzey
Anne
Bekle Salim
bence git.
köpek balığı var, köpek balığı.
abi. Hemen şuraya bakacağım.
Nasıl köpek balığı var?
Harbi var, yunus balığı falan var. Küçük balıklar var.
Yüze yüze çocuk geldi tekneye.
Bir dalsana Kuzey Allah aşkına. Dalsana bir.
Çıkabiliyor musun şimdi?
Uçak geçti önümüze. Aa uçak var.
Hadi gidelim, zaten tekne boş.
Sahil nerede?
Aa köpek balığı bakın.
Nerede?
Bak bak.
O köpek balığı.
Hani ya?
Bak anne.
Aa!
Bak.
Köpek balığı.
Ay sen iyi yüzdün. Seni yerdi.
Bir şey yapmaz ki. O Yunus Yunus.
Yapıyor. Yapıyor hayır.
Yapmıyor.
Köpek balığı.
Yapıyor.
Arkadaş köpek balığı da gördük ya, tamam. Her şeyi gördük. Köpek balığına bak anne.
Ne yapıyor köpek balığı yakalayınca?
Öpüyor anne. <laughs> Aman. İleri gitsene kardeşim. Uzaklara bir yerlere. Aa bak gözüküyor orada.
Anne dalga bak.
Ne?
Haritaya baksana, kırmızı bir şey var.
Evet işte ben size oradan gösterdim ya.
Köpek balığı o.
Tam takip ediyor bizi.
O köpek balığı bence.
Tekne bozulsa.
Anne dalgaya bak. Bak şimdi.
Ay.
Oy.
Ay ay ay.
Anne gta 5 oynuyorum şu an.
Oha. Oha.
Çok güzel.
Havaya sıçradım.
Kuzey sahile baksana be.
Oha. Hemen bakayım.
Sahile baksana be.
Sahile dön. Bence sahile git.
Bence sahile.
Havalı olur.
Şöyle en ilerlere gideceğim ben.
Atla.
Oy.
O ne lan? Dibi gözükmüyor.
En dibine ineceğim.
Ana gördün mü, gözümüze bir şey geldi.
Dayanamazsın Kuzey.
Aa köpek balığı geliyor.
Geliyor. Arkana baksana, arkana bak, arkana.
Yakalıyor seni.
Aa, geldi. Geldi, kaç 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 kaç. Köpek balığı.
Lan geliyor lan.
Ya iki tane.
İki tane değil, bir tane.
İn in in, en aşağı in, en diplere in, en diplere.
Yakaladı seni.
Yo, bir şey yapmıyor.
Yakalayamadım.
Şimdi arkadaşlar sıra oylamada. Şimdi anne kim daha güzel sürdü?
Sen de güzel sürdün, Kuzey de güzel sürdü.
Birini seçmen lazım.
Ama sen çok değişik yerlere gittin.
Kim daha kurallara uydu? Değişik yerler değil.
Kurallara sen hiç uymadın Salim.
Ben baraja gittim anne, nasıl sürdüm?
Baraja gittin de sen zincirleme kazalar yaptın.
Ben baraj... Kuzey de yaptı.
Aa, ben yapmadım ki, hayır.
Kuzey fazla yapmadı.
Tamam söyle.
Bence Kuzey.
Yeah.
Tamam sen kimi diyorsun Kuzey?
Ben ikiniz arasından
Bak iyi düşün. Tamam, araba kullanmam kötü olabilir ama.
şimdi Salim abi sen çok değişik yerlere girdin ve oradan biraz kaytırdın yani.
Kaytırdım.
Kaytırdın.
O nasıl Türkçe?
Yani o
Evet, kaytırdı Salim.
Annem şey...
yüzden annem diyorum.
5 tane kadının ikisi lan.
1-1 şimdi sende.
Nasıl bir?
1-1.
Ben de annem verirsem annem kazanacak. Bir daha düşün bence.
Sen hayır tamam verdi.
Ben annemden daha iyi sürdüm.
Ne dedi? Annem dedi. Ben Kuzey dedim. Salim sen kaybettin otomatik olarak, söyle fikrini.
Arkadaşlar ben daha güzel sürdüm bence.
Fikrini söyle.
Kuzey, intikam soğuk yenen bir yemektir.
Hayır, öyle bir şey yok.
Annem değil Kuzey. Ben adaletliyim. Senin gibi adaletsiz değilim kardeşim.
Kuzey. Arkadaşlar
Şimdi durun burada. Parayı getiriyorum. Kardeşim 200-200 var. 100'ü sonra veririz.
Eyvallah.
200-200 aslında var orada para.
Var da 200 var. 600 vermek istemiyorum. Arkadaşlar hepimizin sonu kötü bitti.
Arkadaşlar
Benim barajda bitti. Kuzey'in köpek balıkla <laughs> birlikte.
<laughs> Mücadelesine bitti.
Annemin de çöp kutusunun orada bitti arkadaşlar.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik.
Sonuna geldik.
Sizleri çok seviyoruz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın. Mutlu kalın.
Mutlu kalın.